O boşluğu yakalamak için de çok sinsi olmanız lazım. Rakibin bilmemesi bizim en büyük gücümüz bu tarz durumlarda. Bu tarz line-up'larla rakibin side'e girmesini daha round başında veya side'dan çıkmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Savunmacılarla düşündüğünüzden çok daha eksik oynuyorsunuz. Sadece lurk atmak, sadece bir side'ı savunmaya çalışmak bu rolü tam olarak kapsamıyor aslında. Gelin bugün sizlere farklı bir bakış açısı da katayım. Birazcık oyun bilginizi de geliştireyim. Bu videoda savunmacılarla nasıl oynamalısınız, neler yapabilirsiniz, hangi durumlarda neler yapmalısınız bunlara bir değineyim. Çok fazla vaktinizi almadan videoya geçmek istiyorum ama öncesinde şunu da söylemek istiyorum. Beni izleyenlerin çoğu abone değiller. Eğer unutuyorsanız aşağıdan bir abone ola tıklarsanız sevinirim. O zaman videoya başlayalım. Öncelikle bir genel mantıktan bahsetmek istiyorum. Bir side'ı ya savunursun, savunmaya çalışırsın ya da retake atarsın. Tek başına site'da kalıp ölmenin kimseye bir faydası yok. Buna nasıl karar vereceğiz? Bazı zamanlarda gerçekten geri çekilmen lazım. Side'ı rakibe bırakman lazım. Bu rakibin yeteneklerine göre, ulti durumuna göre, senin takımının pozisyon almasına göre sana hemen yardım edebilecekler mi, edemeyecekler mi? Senin takımının ulti durumuna göre bu kararları vermen gerekiyor. Mesela gelip buraya böyle bir one way trap atıyorsun ama rakip Sova düşündüğü anda bu trap'i ve bir tane shock dart attığı anda bu trap kırılacak. Biraz da rakibi maç içinde ölçmen gerekiyor. Rakip neleri yapabiliyor, neleri yapamıyor, düşünemiyor. Veya full utilimizi, tüm yeteneklerimizi bir side'da kullanmak yerine bazen eğer rakipte lurk atan biri varsa bunu önleyecek kişi biziz. Bunu önleyecek şey bizim bir tane tuzağımız, trap'imiz. Ve bunu tüm ajanlarla düşünebilirsiniz. Deadlock hariç, çünkü shift'le geçebiliyorlar traplerinden. Vyse duvarıdır, Killjoy'un tüm skill'leridir, Cypher'dır, Chamber'dır, bunları yapabiliyor. O yüzden öncelikle ilk birkaç round oynadıktan sonra rakip neyi yapıyor bunu bir ölçüyor olman lazım. Rakip bir anda hızlıca side'a mı patlıyor? Veya rakip yavaş yavaş kontrol alıyor, giremezse dönüyor mu? Neler yapıyor? Bunu birazcık ölçmen lazım maç içinde. Eğer ki birkaç roundda rakibi durduramadıysan şu şekilde şöyle bir trap dizilimi yaptın diyelim veya farklı hani izlediğiniz videoları farklı trapler öğrendiniz. Farklı farklı trapler atıyorsunuz. Hem uçan kaçan jet hem side'a girenler için falan fark etmez. Rakip eğer ki sizin traplerinizi görmezden geliyor, kırıp içeri giriyorsa ve siz hiçbir türlü side'ı tutamıyorsanız bu sefer planınızı değiştirmeniz lazım. Bu sefer ya tamam ben side'ın ön kısmını veriyorum da backside'ı vermeyeyim, hızlıca retake atabilelim değil mi? Hızlıca side'ı tekrar geri alalım rakip plant almış olsa bile ve ben de olabildiği kadar kendimi güvene almış olayım backside'da. Olabildiği kadar backside'da fightlayayım, zaman kazanayım ve takım arkadaşlarım yardıma gelsin diyebiliriz mesela. Veya rakip bunu da mı görmezden geliyor? Bir anda sizin üstünüze mi basıyorlar ve takım arkadaşlarınız çok geç mi yardıma geliyor? Bu sefer de yine aynı pasif traplerle hani arkada kalarak hala traplerimizi kullanabileceğimiz pozisyonlarda kalarak mesela şu pozisyonda, şu pozisyonda mesela şu trap'i rahat kullanabiliriz değil mi? Burada rakibin smoke'un içinde olsak bile rakip bu trap'e yakalanırsa veya hatta daha pasif traplerden de bahsediyorum arkadaşlar. Bu şekilde pasif trapler atıp side'ı tutamadığın anda retake oynarsın ama en azından retake oynarken bile rakibe backside'ı kolayca vermezsin ve kill toplayabilirsin pasif bir oyunla beraber. Bunu yapabilirsin. Veya rakip çok yavaş oynuyor veya fake'li oynuyor. A fake yapıyorlar, sonra C dönüyorlar, sonra B dönüyorlar gibi gibi. Burada da mesela traplerimizin biraz daha Yelpazesini genişleterek daha böyle erken info alabileceğimiz trapler de atarak, mesela diyelim buraya trap'i attık one way şekilde, rakip geçemiyor, kırmadan ses yapmadan geçemiyor, değil mi? Aynısını B'ye de yaptık. Devamında kameramızı da garaja koyduk. Bu sefer ne yapmış oluyoruz? Aynısını Killjoy'la da yapabiliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Alarm bot korsun, taret korsun, C'ye de bir tane sarmal kor, sarmalınla oynarsın ses duydukça. İşte bu tarz oyunlarda yapabilmelisin. Durumdan duruma bunları değiştirebilen bir oyuncu olmalısın ve infoya göre illa trap'e yakalansın rakip ve cage açayım, rakibi kolayca vurayım. Her zaman bu olmayacak arkadaşlar. Hani özellikle Cypher oynuyorsanız her zaman o rakip yakalansın vurayım olmayacak. Trap'ler, tuzaklar bize yardım edecek elemanlardır. Biz zaten ona değil de oyun bilgimize ve aim'imize güvenmeliyiz her zaman. Hani rakip trap'e yakalanmadığı sürece rakibi vuramıyorsanız zaten problem vardır. Bunu çözmeniz lazım. Pozisyon almalarınızla, aim geliştirmenizle, oyun bilgisi geliştirmenizle düzeltmeniz lazım. Öncelikle bunun savunmada bir farkında olun ve tutamadığınız site'da sürekli boş yere tek başınıza ölüyorsanız ve takımınız 4 kişi kalıyorsa bir kişiyi vursanız bile bazen gerçekten işe yaramıyor. Retake oynamanız daha etkili oluyor ve yeteneklerinizi de retake'e göre kullanmanız daha iyi oluyor. Smoke videomda söylemiştim. Bunu Cypher'la da yapabiliyorsunuz. Buraya atılan smoke, retake smoke'undan bahsetmiştim. Support smoke'undan. Diyelim rakip girdi. Sonuç olarak senin bunu cage'ini kıramayacak rakip görse bile önemli değil. Artık retake atarken şunu açıp rahat bir şekilde back side'ın kontrolünü tekrar alabilirsin mesela gibi gibi şeyler yapabilirsin. Bu yüzden savunmada birazcık aktif olmamız lazım rakibin yaptığı hareketlere göre. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Birazcık rakibi tahmin edebilmek, bu birazcık game sense. Oyun bilginizle, oyundaki infonuzla ve rakibinizin daha önce yaptığı hareketlerle rakibi tahmin edebilme yeteneği. Bu aslında savunmacılarda çok önemli. Bazen dersin ki rakip kesin A'ya gidecek abi dersin ve bu tutar yani. Bunun sebebi tamamen oyundan aldığın hissiyattır. Ve bunu zaten zamanla oyun oynadıkça ve birazcık gerçekten oyuna odaklı olursan bunu başarabiliyorsun. Bu durumlarda tamam ben bu el A gideyim diyebilmelisin ve gelip A'ya güzel güzel setup'ını atmalısın. Daha önce hiç A oynamadın, rakip sürekli A geldi. Bu sefer ilk defa A'ya geçtiğinde yapman gereken en önemli şey erkenden kamera falan açıp rakibe info vermemek. Cypher senin A'da olduğunu bilmemesi lazım rakibin. Senin traplerinle karşılaşana kadar. Bu çok önemli. Çünkü senin bir kamera sesini duyduğunda rakip direkt dönecektir. Ha, Cypher A geçmiş, hadi gel C'ye gidelim diyecektir. Neden traplerine oynamaya çalışsınlar, değil mi? Mantıksız. Bu yüzden de birazcık sinsi olman lazım. Rakibe hiçbir türlü o infoyu vermeyeceksin ta ki rakip gelip bu trap'e yakalanana kadar. Yani tehlikenin içine düştüğü anda. Çünkü rakip zaten mesela şu kadar derin bir tuzağa yakalandığında çoğu rakip içeri girmiştir artık ve buradan geri dönmek onlar için zaten çok zor olacaktır. Eğer rakibin düelistleri takımdan çok ayrı oynamıyorsa. Bu da çok işine yarıyor. Burada bedava bir killini alacaksın trap'e yakalandan. İşte devamında gameplay'in nasılsa işte istersen bunu Heaven'dan oynayarak bile yaparsın. Yanında başka takım arkadaşın kalmadı, A oynuyorsun diyelim. Bu sefer side içinde savunmak yerine trap'ini Heaven'a göre atarsın. Smoke içinde olsan bile trap'ine yakalananları Rahat rahat vurabilirsin. Şu şekilde attığın Heaven'dan görebildiğin traplerle. İşte bu tarz şeyleri yapabilmek için de oyunun içinde olman lazım. Takip ediyor, odaklı oluyor, rakip ne yapıyor biliyor olman lazım. En basit söyleyeceğim şey size, her zaman aynı setupları yapmayın arkadaşlar. Rakip eninde sonunda yeteneklerle bunları kırmaya başlayacaktır. Bir Raze Nade atar, bir Sova Shock Dart atar. Bu yüzden farklı setuplar atın ve setuplarınıza göre pozisyon alın. Sen mesela gelip round başında buraya trap atıp sonra geride oynuyorsan o trap'in hiçbir işe yaramayacak. Maksimum info verecek sana. Zaten muhtemelen rakibin A koşuyorken o aldığın o infonun çok da bir önemi olmayacak ve trap'i kullanmak birazcık daha kullanışsız olmuş olacak, değil mi? O yüzden birazcık ne kadar traplerimizle beraber oynayabilirsek o kadar da güzel oluyor bizim için. Tabii ki lurk beklediğimiz mesela şu an B'de olan bu trap dışında ya bu trap'in amacı ne? Rakip yakalansın vurayım değil de daha çok info alayım trap'idir. Şimdi bir hücum tarafından bahsetmek istiyorum. Lurk meselesi. Savunmacılarda çok fazla lurk atabilirsiniz. Atmalısınız. Çünkü lurk aşırı güçlü bir şey ve kesinlikle lurk atmalısınız arkadaşlar. Ama her round lurk atılmaz. Ve lurk'ün amacı illaki rakibi arkalayıp rakibi arkadan vurayım değildir. Gelin size bunun mantığını bir anlatayım ben. Şimdi bu haritada özellikle Heaven haritasında çok fazla yer var ve rakibin savunması gereken, bakması gereken çok fazla yer var. Ve siz burada bir boşluk yakalayıp o boşluğu kullanabilirsiniz lurk atarak tabii. Takımınızla iletişiminizin iyi olması lazım. Round başladı, sen bir şekilde geldin diyelim şuraya girdin. Tamam mı? Ve takım arkadaşların A oynuyor. Lurk'tesin. Şimdi bu durumda sen buradan dönenlerin sesini çok rahat duyacaksın. C'deki oyuncunun sesi bile, bakın zıplıyorum. Bu sesi ben duyacağım. Bu seslere göre benim infom olacak değil mi? Zaten iki kişi A başlamıştı rakipte. O iki kişinin de dönüşünü duydum A'ya. Demek ki maksimum bir kişi C'de var veya yok. Bunu takıma söyleyebilirsin. Dönün diyebilirsin ve sen burada rotate'i kesersin. Senin takım arkadaşların dönerken rakibin de dönmeye başlayacaktır ve sen burada rotate kill'lere bak. Burada rakibin trap'i olsa bile rotate kill'leri alabilirsin. Kill'ini alırsın, sonra geri dönersin, C'ye doğru takımına yardıma gidersin. Gelirsin sonra garaja girer, burada beklersin. Takım arkadaşların girer C'ye plant alır. Burada uzun uzun beklersin tehlikeyi. Sonra buradan atlayan olursa genelde burayı kontrol etmeyecektir bir roundda mesela. Buradan bedava kill'lerini alırsın. Yani o kadar rakibi yavaşlatırsın ki bir çapa gibi rakibi yavaşlatırsın ve bu senin çok işine yarar. Ve tabii ki kill de topluyorsun sonuç olarak buralarda. Etkin çok yüksek oluyor. Ama bunu her el rakip yemeyecektir. Sen birkaç kere lurk attıktan sonra artık rakip tak diye dönmeyecektir. Artık buralarda bekleyecektir. Bak bu da işimize yarıyor bizim. İşte birkaç kere lurk attıktan sonra devamında takımınla oynarsın, hızlıca side'da oynarsınız. Çünkü rakip senin lurk atmanı bekliyor, değil mi? Rakip önceden 5 kişi tak diye A'ya koşacakken şimdi beklemek zorunda. Mid'e bakacak, Cypher lurkluyor mu acaba, arkalar mı, yine dönerler mi? Yani önceki roundlarda attığımız lurk'ten dolayı rakip psikolojik olarak çok rahat bir şekilde A'ya desteğe gidemeyecek. Tam bu noktalarda Takımımızla beraber oynayıp side'a almak çok işimizi kolaylaştıracak ve anlık olarak mesela Cypher'da cage'imizle ve Killjoy'da sarmal atarak, mesela short'tan geldin diyelim. Tam side'a girerken şuraya attığım bir sarmalla rakibin destek vermesini keseceksin side'a. Bu tarz şeylerle takımımıza hücumda da yardımcı olabiliyoruz. Devamında side'a aldın, plant'ı aldın. Bu sefer post plant setup'ları atarsın. Bir tane trap'i arkana bıraktın diyor diyelim. Lurk yeme diye. Bir tane trap'i de böyle bırakırsın. Ona göre bir cage atarsın. Post plant'te spike'ı da savunuyorsun sonuç olarak, değil mi? Sen şu an yine bir savunmacı rolündesin ve bu sefer spike'ı savunuyorsun. Ona göre oynarsın. Yakalandı mı biri? Açar vurursun. Bunu da yapabilirsin. İşte bunların hepsini oyun gidişatına, rakibin verdiği tepkilere, takım arkadaşının yeteneklerine, rakibin ulti durumuna göre değiştiriyor olman lazım. Mesela diyelim ki işte 2-3 orba rakip Killjoy'un ultisi gelecek, değil mi? Benim yapacağım hareket genelde şu oluyor. Rakip Killjoy ne yapacak? Ultiyi? A oynarsak A'da buraya kullanacak, işte C oynarsak buraya falan atacak, o ultiyi buralara atacak. İşte o durumlarda senin lurk'ün çok keskin oluyor. Önceki roundlarda lurk atmak yerine o roundda rakibi ulti kullanacağı roundda lurk atmak çok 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 etkili oluyor. Bir diğer lurk yanlışından bahsedeyim. Bak, bir ilk rounddan bile lurk atabilirsin ama çok bilinmez var senin için. Rakip bir anda mid peekleyebilir, bir anda agresif mid yapabilir veya rakip bir anda dönmüyordur, yavaş oynuyordur ve pozisyonları temizlerken timing yiyip yakalanabilirsin. O yüzden ilk roundda lurk atarken biraz riskli oluyor. Rakibin ne yapabileceğini bilmiyorsun çünkü. Ama birkaç round oynadıktan sonra baktın rakip insta rotate atıyor rakip, kimse beklemiyor. Tamam o zaman lurk'e gideyim demeye başlarsın. Bir diğer mesele ise diyelim ki bizim elimizde silahımız var ve rakip eco. Bu durumlarda lurk atmaman senin için daha iyi oluyor genelde. Yani anti-eco oynarken lurk atmaman daha iyi oluyor. Bunun sebebine rakipte tabancalar var, köşelerde pusup bekliyorlar ve sen öldüğün anda rakibe bu silahı vermiş olacaksın ve bu rakip için büyük bir avantaj olacak. Bu açıdan takımla beraber oynaman anti-eco oynarken daha iyi oluyor. Çünkü rakip zaten eco, bir side stack demişlerse de hemen geri dönersin. Eco'yken rakip çünkü normal roundlarda oynadığı gibi oynamayabilir. Bunun farkında olman lazım. Normalde B'yi full boş bırakan rakip B stack yapabilir eco'yken veya mid'den 5 kişi koşalım yapabilir ve senin buna hazır olman gerekiyor. Bu yüzden rakip eco'yken ve senin elinde güzel bir silah varken genelde lurk atmasan daha iyi oluyor. Savunmadayken de bu Killjoy'dur, Cypher tarzı ajanlarla sonuç olarak kameramız info alıyor, değil mi? Taretimiz info alıyor. Bu tarz ajanlarla atıyorum round başında taretini buraya kor, burada beklersin. Taretin ateş etmedi mi de, değil mi? Yani kimse çıkmadı. Sonra dikkatli bir şekilde açılır gelir bu pozisyona geçersin mesela. Bunu sağlayan şey senin taretinin sana verdiği güvendir. Ve şu an mesela hala window çıkacak olsa taretin tetiklenecek ve sana window olduğunu söyleyecek. Ve sen de zaten bu açıya bakıyorsun. Bizim için mükemmel.
Bu noktada sen rakip şu civardaysa her şeyi duyacaksın ve rakip seni bu noktada beklemeyecek. Mesela bir roundda bunu yapıp takımına full info vermem, bak A gidiyorlar, A'dan dönmeye başladılar, dön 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 demem bile A'daki oyuncularının bir tık rakipten erken dönüp C'ye yerleşmesi bile sana oyunu kazandıracaktır. Ve devamında yine boşluklar yakalayıp rakibin, sonuç olarak rakibin de Cypher killjoy olabilir. Hani direkt arkalamaya gelirsek bizi görecekler ve bize bir anda 5'i de dönebilir. Birazcık etkisiz kalabiliriz. O açıdan sıkıntı yaratabilir bize. Bazen sadece durup dinlemek ve devamında boşluk yakalamaya çalışmak. A'yı denedi rakip, olmadı, artık C'ye dönüyor. A'ya göre rakip trap atmıştı. C'ye göre atmamıştı. Aa, tamam, A'yı arkalamadım ama dönen rakibi C'yi arkalayayım deyip yapabilirsin mesela. Veya bazen arkalarsın, rakibin trap'i olduğunu bile bile arkalarsın bu arada. Diyelim rakip işte Cypher'ın burada bir trap'i var. Geldik bu trap'i gördük. Bazen kill aradık, bulamadık. Kırdık bu trap'i. Biraz güvenli bir pozisyonda burada bekledik. Gitmedik, hemen arkalamadık. Çünkü rakip artık biliyor arkasında olduğumuzu. Bu tarz oyunlar bile rakip side'a rushlıyorsa mesela çok hızlı lurk attıysak rush'ını kesecektir. Veya 2-3 kişi side'a rushlamaya çalışırken 2-3 kişi bize odaklanacaktır direkt. Bu bile bizim A'daki takım arkadaşlarımızı rahatlatacaktır. Normalde 5 kişi üstlerine koşacakken artık 2-3 kişi koşacak üstlerine, değil mi? Ya bunu yapıp geri dönmemiz bile rakibe geri koşma infosu vermeden, çünkü rakibin bilmemesi bizim en büyük gücümüz bu tarz durumlarda. Bu tarz oynamak bile takımımıza çok yardım edecek, emin ol. Ve rakip dönüyorsa da dönsün, önemli değil. Bizim infomuz olacak rakip eğer kalabalık bir şekilde dönüyorsa ve takımımıza bunu çok hızlı söyleyebileceğiz. Bu tarz oyunlarda yapabilirsin. Yani rakibin işte trap'i var, ben artık hiçbir türlü lurk atamam falan. Bu düşüncede olmaman lazım. Ama dediğim gibi her elde lurk atmaman lazım. Hem savunmadayken hem hücumdayken her yeteneğimiz çok önemli. Bir tane cage bile sana round kazandırabiliyor yeri geliyor. Bu yüzden yetenekleri verimli kullanmak aşırı önemli. Ve bir amacı yoksa yetenek kullanma. Oynadığımız savunmacıya göre de lurk atmalı mıyız, atmamalı mıyız? Bu değişiyor aslında. Mesela Omen'ınız var, Deadlock'unuz varsa bırakın Omen lurk atsın daha iyi. Çünkü Deadlock side'a girerken yetenekleriyle daha etkili oluyor. Veya diyelim bir line-up öğrendin, işte long atabiliyorsun. Buradan atıyorsun, gidiyor şurayı oturtturuyor bu öğrendiğin line-up'la ve buradaki oyuncu anlık sıkışması bile sana bedava kill verebiliyor. Ve bunu çoğu yerde yapabiliyorsun. Özellikle Split gibi haritalarda Deadlock çok daha etkili bu yüzden. Devamında diyelim side aldın. Side aldıktan sonra mesela Sage gibi hani attığın bu duvarlarla işte rakip atlar diye buraya bir tane korsun, bir tane buraya korsun. Yani post plant'te savunma yapmam bazı ajanlarla çok daha kolay oluyor. Çünkü rakip buradan shift'le çıkacak hali yok. Shift'le çıkacağı bir pozisyon değil. Aktif fight'ta olacak çünkü rakip. Bu sarsmalarla çok güzel oynayabiliyorsun. Çok güzel oyunlar yapabiliyorsun buradaki sarsmalarla. İşte bazı ajanlarda bu daha etkili. Mesela Vyse'da da birazcık öyle aslında. Vyse'ın çünkü şuraya açtığın sarmalında rakip kolay kolay o sarmaldan belli çıkamayacak. Yani hiçbir türlü kolay kolay değil, hiçbir türlü çıkamayacak. O Sarmal'ın geçmesini bekleyecek ve sen burada takımına bir sürü vakit kazandırmış olacaksın. Site'a girerken öğrendiğin bazı line-up'larla, diyelim Vyse oynuyorsun, round başında bir line-up öğrendin diyelim. Attın line-up'ı, şu an rastgele atıyorum arkadaşlar bu arada. İşte diyelim gitti Vyse line-up'ın şuraya indi, değil mi? Round başında bunu açtığın anda takım arkadaşlarım tam site'a girerken bu site'deki oyuncu dışarı çıkamayacak ve bu dışarıdaki oyuncu site'a giremeyecek. Yani site'deki oyuncularla dışarıdaki desteğe gelen oyuncuları ayırmış olacaksın. Ve bunun gücünü size anlatamam arkadaşlar. Çok güçlü bir hareket bu. Ya bu tarz şuraya attın mesela bunu ve rakip çıkamıyor, giremiyor. Burada kaldı ve buradaki kalan adama siz 2-3 kişi rushlıyorsunuz. Yani sadece rakibi site'dan püskürteyim, kimseyi vurmama gerek yok, site'ı alayım yeter değil. Çünkü retake'de sıkıntı yaşayacaksın. 5'e 5 retake oynayacak rakip, değil mi sonuç olarak? Savunmak yine sıkıntı. Bunu yapmak yerine site'deki oyuncuyu yalnız bırakayım veya site'deki iki kişi yalnız kalsın. Biz zaten 5 kişi koşuyoruz. Buradaki oyuncular desteğe gelemesin diye düşünmek çok fark yaratabiliyor. Bunu da dediğim gibi farklı yollarla round başlarında öğrendiğiniz line-up'larla yapabiliyorsunuz. Vyse'da yapabiliyorsunuz. İşte deadlock duvarı gidiyorsa şu an bilmiyorum. Şu an sadece size yeni bir bakış açısı katmaya çalışıyorum. Bunları yapan bir sürü takım arkadaşım var. Immortal 3 Radiant Elo'da ve çok fazla işe yarıyor. Ben oynarken Sentinel'de Abyss haritasında Sentinel oynuyorum. Sadece Vyse oynuyorum ve Split haritasında bazen Deadlock oynuyorum. Ben oynarken bu tarz farklı Sentinel'lerle farklı hareketler yapma. Mesela Killjoy'la da buraya sarmal indirmeniz belli bir saniye rakibin içeri dışarı girişini engelleyecektir, değil mi? Ama Cypher'la bunu yapamazsınız. Bu yüzden Cypher'la daha böyle pasif aktif kalarak oynamanız daha iyi oluyor. Mesela Killjoy'la buraya sarmal attınız. Rakibin giriş çıkışını engellediniz. Cypher'la ne yapabilirsiniz? Cypher'la agresif bir kamera atarsınız. Anlık olarak daha site'a girmeden önce bu köşede biri var mı? Burada biri var mı? Bunun infosunu almış olursunuz ve bu çok işe yarar. Çünkü her zaman öncüleriniz gösteremeyebiliyor rakibi tam olarak veya öncüleriniz erken yetenek harcayabiliyor. Sova'nız mesela short'u temizlemek için drone, long'u temizlemek için ok kullanıyor. Bu sefer site'a girerken site'da tam olarak hangi pozisyonda rakip var bunları bilemeyebiliyorsunuz. Bu durumlarda mesela Cypher KG ile site'ı bölmek çok işe yarayabiliyor. Bir tane Cypher cage'ini buraya atıp önce sağ ve solu temizlemek, sonra bir Cypher cage'ini buraya atıp backside'ı temizlemek size çok fazla faydalı olabiliyor mesela. İşte bu tarz aktif olarak oyunun içinde olmanız lazım. Yani baştan beri size anlatmaya çalıştığım şey şu. Genel bir kural yoktur. İlla bir savunmacı site'ı savunacak, bir savunmacı illa lurk atacak. Genel kuralları kafanızdan atın arkadaşlar. Kurallar maçtaki duruma göre değişir. Rakibin mid'de boşluğu varsa o lurk'ü atmalısın. Eğer rakip hızlıca dönüyorsa o lurk'ü atmalısın. Ha rakip yavaş mı oynuyor? İşte biri burada bekliyor, biri burada, biri burada. Hani bekliyorlar. A'da ses yapıp A'ya oynuyor olmanıza rağmen hızlıca dönmüyorlar mı? Bu sefer de takımınla beraber site'a hızlı oynamayı bilmelisin. Eksik yakalayacaksın çünkü rakibi, değil mi? İşte bu tarz oyunları yapabilmenin yolu senin skill setinden, hangi karakterle oynadığından ve oyuna olan odağından geçiyor. Bir Sentinel olarak oyunu çok iyi okuyabiliyor olman lazım. Yani Fark yaratacak şey budur. Ve biz bunları yapabildiğinde maçları kazanma oranın çok çok yukarı çıkacak. Buna emin olabilirsin. Ben bu tarz videoları sadece bir haritaya girerek yapıyorum ama siz bunu farklı haritalarda da düşünebilirsiniz. Gelin size bir iki farklı haritada örnekler göstereyim hızlıca. Ama size bu haritada gösterdiğim tüm şeyleri farklı haritalarda da uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani birazcık yaratıcı olun o konuda. Mesela side'ı bölme ile ilgili line-up dedim, değil mi? A'da gösterdim. Aynısını buraya da yapabilirsin. Vyse'da bir line-up öğrenirsin. Tam side'a girerken burada Vyse'ın C'sini bir açarsın. Rakip side'a sıkışmış olur. Çıkamaz. Dışarıdaki oyuncu da içeri giremez mesela. Hani bunu tüm haritalarda yapabilirsiniz. Birazcık bu konuda yaratıcı olun. Mesela Split haritasında Vyse oynuyorsan şu tarz atacağın line-up'larla veya line-up olmasına çoğu zaman gerek de yok da line-up olursa daha garanti oluyor arkadaşlar. Şu şekilde side'a girerken atacağın şu trap'lerle rakibin buradan peeklemesini ve buradan çıkmasını, şunu daha güzel atabilirsin mesela. Kendin bir iki deneyerek çok güzel bir line-up bulursan bir daha da onu unutmazsın. Çünkü sen buldun. Bu tarz line-up'larla rakibin side'a girmesini, daha round başında veya side'dan çıkmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu gerçekten side'a girmenizi çok kolaylaştırıyor. Veya round başında sürekli buradan peekleyen biri mi var? Tamam, oraya bir tane arkalardan line-up öğrenip işte şu an rastgele atıyorum. Buraya bir tane atacağınız line-up'la, tabii bunu daha güzel açabilirsiniz. Çünkü rakip hala buradan peekleyebilecektir. Mesela şuraya düşürdüğünüz bir line-up'la rakibin round başında buradan peeklemesini engelleyip direkt side'a oynamayı düşünebilirsiniz. Takımınız side'a girdikten sonra burada kalırsınız mesela. Çünkü Heaven'ı almadınız ve rampadan arkanızda direkt gelmeye çalışanlar olacaktır. Burada off bekleyerek güzel kill'ler toplayabilirsiniz mesela. Aynısını B'de de yapabilirsiniz. İşte buralardan öğrendiğiniz line-up'larla round başında mesela şuraya düşürdüğünüz ve şuraya düşürebildiğiniz line-up'larla side'a tam girerken rakibin ya bu tarafa sıkışmasını sağlarsınız ya da backside'de sıkışmasını sağlarsınız ve side'a girmenizi engelleyemez rakip. Yani hücumdayken bu tarz line-up'lar da kullanabilirsiniz. Çok güçlü oluyorlar. Veya rakibin agresif peekler atmayı seven, rakipte Chamber Jett varsa, Reyna varsa bunu çok yapacaklardır. Round başlar başlamaz şuralara şu tarz yetenekler atarak mesela bir deadlock'la buradaki oyuncunun buraya sıkışıp kalmasını sağlayabilirsiniz. Aynısı B'de de var. Bariyer geçer geçmez round başında buraya attığınız bir line-up'la buradaki peek atmaya çalışan oyuncuyu sıkıştırıp bırakabilirsiniz burada ve çok rahat bir şekilde bedava kill'ler alabilirsiniz. Tabii ki her el buraya bunu atmayacaksın. Bir iki kere attıktan sonra rakip artık buradan çıkıp peeklemeyecektir. Daha pasif kalacaktır. Bu sefer de bu line-up'ları takımın tam side'a girerken farklı yerlere düşürmeye çalışabilirsin, arkalardan öğrendiğin line-up'larla. Ama emin ol çok fark yaratıyor bu line-up'lar. Ve bunu Killjoy'la da yapabiliyorsun, bunu Vyse'la da yapabiliyorsun, Deadlock'la da yapabiliyorsun. Yani bir iki line-up öğrenmek gerçekten çok fark yaratıyor. Farklı ajanlarla farklı şekillerde oynamayı öğrenebilmen lazım. Farklı ajanların yeteneklerini maksimum verimde kullanmayı öğrenebilmen lazım. Bir sürü farklı haritada bunu yapabilirsiniz. Gelin bir de Abyss'te göstereyim bir iki bir şey. Mesela Abyss'te de Cypher'la sürekli her el lurk atmak yerine diyelim tüm site kontrolünü almak istediğiniz için smoke oyuncunuz bir smoke buraya bir smoke buraya atıyor ama şuradan peekleyen adam hep başınıza bela mı oluyor?
O zaman bir tane cage öğrenirsin. Şu şekilde attığın bir cage ile anlık olarak site'a girişini sağlarsın ve devamında bunu devam ettirebilirsin. Site'daki kontrol alışını çok hızlandıracaktır bu. Çok rahat bir şekilde aslında Cypher'la da alan alabilirsin bu şekilde. Yani illaki lurk atıp arkalarda kalmana gerek yok. Takımını gerçekten anlık atacağın bir cage ile bile yardımcı olabilirsin. İlla cage'e de gerek yok. Mesela Vyse'la veya Deadlock'la attığın C'lerle şurayı engellersen site'a girerken tam rakibin buradan peeklemesini engellemiş oluyorsun veya buradan peekleyen rakibi oturtmuş oluyorsun Deadlock C'siyle. Bu da takımına çok yardımcı oluyor haliyle ve diğer roundlarda rakip buraya çıkıp böyle agresif peek atmaktan korkuyor. Sen line-up atacaksın veya C atacaksın diye. Veya bir yerden sonra Vyse'ın C'sini artık kırmaya çalışıyorlar. Bu sefer de farklı line-up'lar atmaya başlıyorsun. Rakibin farklı şekillerde sana peek atmasını engellemeye çalışıyorsun veya sıkıştırmaya çalışıyorsun. Yani savunmacılarla bu tarz aktif oyunlarda size çok fazla şey kazandırıyor. Devamında tabii ki Deadlock ve Vyse'ın C'sini backside'da kullanabilirsiniz veya Heaven'ın peeklemesi adına kullanabilirsiniz. Veya dediğim gibi savunmacınız, smoke oyuncunuz bir smoke Heaven'a atmıştır, bir smoke bu tarafa atmıştır. Şuradan hala peekleyebilen bir rakibi peekini şu şekilde kesebilirsiniz. Ama bu tarz attığınız kafeslere biraz dikkat etmeniz lazım. Çünkü bazen arkada normalde sıkışmış olan adam sizin attığınız cage sayesinde rahat bir şekilde kaçabiliyor oradan. Birazcık infoya yönelik oynamanız çok daha iyi oluyor. Side aldıktan sonra zaten savunma setupları atabiliyor olmanız çok fazla şey değiştiriyor. Biraz da mantıklı setuplar atmak daha iyi oluyor. Mesela sen side'e girdin, şöyle bir trap attığında buradaki rakip burada çok fazla vakit geçirebiliyor, değil mi? Bayağı uğraşıyor burada. Bu trap'i duyup kıracaktır. O açıdan hani kırabileceği, taktiğe kırabileceği bir trap atmak yerine daha böyle rakip aktif fight'tayken atacağım bir trap çok fazla şey değiştirebiliyor. Çünkü buraya gelen rakip artık buradan hızlıca geçmeye çalışıyor, değil mi? Ve burada tak diye trap'e yakalanması bedava kill veriyor. Birazcık yeteneklerin verimini de arttırmayı düşünün arkadaşlar. Çok fazla fark yaratacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı savunmacılarla ilgili. Bir sürü varyasyonu, aynı şeyleri bir sürü haritada gösterebilirim. Boş yere video çok fazla uzamış olur. Sizin hayal gücünüze ve oyun setinize, skill setinize, oyun tarzınıza bırakıyorum geri kalan şeyleri. Sorularınız olursa her zaman sorabilirsiniz yorumlarda. Instagram'a gelirseniz oradan da çok hızlı şekilde cevap verebiliyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.